Maalesef e, berabere bitirdik ama oyunun hakkı bu değildi. Hem ilk yarı hem ikinci yarı. İnanılmaz, çocuklarımı zaten maçtan sonra tebrik ettim. Allah onların hepsinden razı olsun. İnanılmaz, inanılmaz efor sarf ettiler. Dört gün önce de maç oynamıştık. Yani e, istatistik tuttuk. Girdiğimiz pozisyonlar on bir tane pozisyona girmişiz. Kale, kale atışında on, on bir tane yapmışız. Duran top on bir tane kullanmışız. Yani rakipten inanılmaz üstün oynadık. E, çocuklar istediklerimizi harfi harfine hepsini yaptılar. Ne istediysek fazlasını vermeye çalıştılar. E, tabii böyle bitmesini ne futbolcularım ister, ne biz isteriz, ne camiamız ister ama maalesef e, berabere bitirdik. İçeride kazanmamız gereken bir maçtı. E, çıkış yapalım istiyorduk. Bu maç bizim e, çıkışımız olsun istiyorduk. Ama maalesef olmadı. Ama e, oynanan oyun bize ilerisi için umut verdi. İnşallah e, bizim alt, alt oyuncularıma da söyledim. Alt tarafla işimiz asla yok. Bunu tekrardan söylüyorum. Alt tarafla bizim işimiz ha, asla olmayacak. Bizim çok kaliteli oyuncularımız var. Çok karakterli oyuncularımız var. O oyuncuların hakkı e, bu takımın, e, bu, bu ligin en iyi yerde bitirmesi. İnşallah e, bunu zaman içerisinde göreceksiniz. Dediğim gibi böyle bitmesini istemezdik ama maalesef e, berabere bitirdik. Ama geri, geri dönüşümüz de e, çok iyi oldu. E, söyleyeceklerim bu kadar. Heh.
Sezer ve e, Berkay'ın olmaması.
Şöyle, e, Sezer'le Berkay e, bu içerideki Denizli maçında e, sakatlanmışlardı. E, on gündür e, bizle çalışmadılar. E, Berkay iki gün önce geldi, katıldı. Ama takımdan ayrı çalışıyor. E, Sezer e, bugün geldi, başlayacak, e, şey, şeyle fizyoterapist de başlayacak. üç dört gün içerisinde bizim aramıza katılır. E tabi her oyuncu bizim için önemli. E, Sezer de çok önemli bizim için. Berkay da önemli. E, bütün o, Mert de mesela sakat, dizinden bir sakatlandı antrenmanda. E, o da iki haftadır aramızda yoktu. iki üç gündür bizle beraber. E, bütün oyuncularımızdan faydalanmak için her şeyi yapacağız. Herkese sıra gelecek. Bugün diğer arkadaşlar oynadı, yarın onlar oynayacak. Fethiyespor'un başarısı için elinden gelen her şeyi biz, ben ve ekibim ve takımımız her şeyi yapacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Taraftar desteğini nasıl buldunuz hocam?
Yani iyi, çünkü taraftar da gördü, iyi oyunu gördü. Yani zevk veren bir oyun gördü, özellikle ikinci yarı. Ya umut vaat ettiğini düşünüyorum, kendi düşüncem. E, taraftar da öyle öyle düşünmüştür diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz duran top kullandık, serbest vuruş kullandık, korner kullandık. Maalesef rakibimiz e, yani yattı, çok vakit geçirdi. Hakem e, ilk yarı beş dakika verdi, ikinci yarı altı dakika verdi. Yani maalesef e, bir şey diyemiyoruz artık. Yani burada bahane bahane etmememiz lazım bazı şeyleri.
Biz daha iyi Fethiyespor izletmek için, daha iyi Fethiyespor skor almak için her şeyi yapacağız.
Evet. A- e, bu hafta e, deplasman var hocam.
Evet, Aksaray'a gideceğiz pazar günü. Ya yoğun bir tempo. Çocuklar sekiz günde üç maç, iki maçı bitirdik. Aksaray'da da elimizden gelen mücadeleyi yapıp buraya Allah'ın izniyle inşallah üç puanla dön döneceğiz yani. Bundan herkes emin olsun. Tekrar söylüyorum, bizim alt tarafla işimiz yok.
Evet hocam. Bu maçı nasıl değerlendirirsiniz? iki iki bitti.
Ya bizim geçen hafta tabii çok talihsiz bir mağlubiyet aldık. Zaten bizim e, geçen hafta ben hiçbir oyuncuyu tanımadan zaten ma- maça çıkmıştım. Cuma günü gelmiştim. Ya oyuna iyi başladık. iki sıfırda öne geçtik. Ya çocuklar tabii iki altı sıfırın verdiği bir moral bozukluğuyla iki sıfır öne geçince onu korumaya çalıştık. Onu da koruyorduk ama penaltıyla maç iki iki geldi ve son anda da bana göre yüzde bir milyon olan penaltıyla belki de üç puan alacaktık. Onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Yani bize bir metreden penaltı verdi ama üst üste yapılan pozisyonda bize penaltıyı çalmadı. Ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi bu, bu maçtan sonra çok önemli maçımız var ama o arada da bu penaltı yüzünden bir oyuncumuz da kırmızı kart gördü. Zaten kadro derinliğimiz yok. Hakikaten çok eksik kadromuz var. İşte bakalım takım halinde mücadelemizi yapacağız. Yani buradan hakikaten üç puanla dönebilirdik. Yani o avantajı yakalamıştık. Ama rakibimiz de maçı e, kazanma adına hakikaten iyi mücadele ettiler. Biz de onlara o mücadeleye karşı koymaya çalıştık. Oyun da berabere bitti. Ya son anda dediğim gibi penaltı olmuş olsaydı belki de maçı alacaktık. İki takımı da tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı.